Hücrelerimizin yaşamlarını sürdürebilmeleri ve sağlıklı olabilmeleri için beslenmeleri ve ihtiyaçları olan oksijeni almaları gereklidir. Besin maddeleri ve oksijeni hücrelerimize taşıyan kandır ve bu dolaşımı bir damarlar sistemiyle yapar. Kanı kalpten atar damarlar alır ve ancak mikroskopla görülebilen en ince kılcal damarlara kadar ulaştırır. Dolaşım sisteminin gösterildiği çizimlerde sadece ana damarlar gösterilir. Bütün kılcal damarlar gösterilebilse vücut birbirine girmiş ağların bulunduğu karmakarışık kırmızı bir yumak olarak görülürdü. Vücudumuzdaki bütün hücrelerin yanında bir kılcal damar bulunur. Çünkü kandaki yaşatma gücü ancak bu kılcal damarlarla hücrelere geçebilir. Kılcal damarlar bulundukları ortamda eksikliği duyulan maddeleri, örneğin oksijeni bu ortama bırakacaklardır. Aynı zamanda hücrelerde oluşan atıklar da hücrelerden kılcal damarlara geçer. Bu yararsız, hatta zararlı atıklar sonraları boşaltım sisteminin organlarıyla vücuttan atılırlar. Dolaşım sistemimiz kan, kalp ve kan damarları, lenf ve lenf damarlarından oluşur. Bu bir lenf damarının kesitidir. Ağırlığı 250-300 gram arası. Büyüklüğü sıkılmış bir yumruktan biraz daha büyük. Her gün 100.000 kere atar. Günde yaklaşık 8 milyon santimetre küp kanı hiç durmaksızın bazı kişilerde 100 yılı aşkın bir süre vücuda pompalar. Bu bir insan kalbidir. Kalp göğsün ortasına hafifçe sola meyilli bir şekilde yerleşmiştir. Kaburgaların arasındaki boşluğu akciğerlerle paylaşır. Kesitine baktığımızda içi kanla dolu 4 odacıktan oluştuğunu görürüz. Kalpte iki tip kan bulunur. Oksijeni bol temiz kan ve oksijeni az kirli kan. Kalbe bağlı olan damarlar en geniş kan damarlarıdır. Bunlar sonra daha ufak damarlara ayrılırlar ve içindeki kanla birlikte dolaşım sistemimizi oluştururlar.
Dolaşım sistemi kalbin hakimiyeti altındadır. Kalp bir pompadır ve tek görevi de kan pompalamaktır. Dolaşım sistemi insan vücudunun her hücresine besin ve oksijen ulaştırıp onlardan atıkları alan sistemdir. Bir doku kalbimizi bir duvar gibi ikiye böler. İnsan kalbi 4 odacıklıdır. Üsttekilere sağ ve sol kulakçık, alttakilere sağ ve sol karıncık denir. Kulakçıklar gelen kanı karıncıklara yollarlar. Kalpte her odacığın ağzında kapakçıklar vardır. Bunlar kanın akım yönünün tersine hareket etmesini engellerler ve ritmik bir şekilde açılıp kapanırlar. Kalp atışı olarak duyduğumuz sesler bu kapakçıkların kapanmasından gelen seslerdir. Kalbimiz tek bir pompa değil, yan yana iki pompa şeklindedir. Kalbe attıran kalp adelesi dediğimiz kastır. Çizgili bir kas olmakla beraber diğer çizgili kaslar gibi sadece sinir sisteminden gelen uyarılara göre kasılmaz. Onlar için bir uyarıya gereksinim yoktur. Vücudumuza kalpten kan taşıyan damarlar atar damarlardır. Akciğer atar damarı dışındakiler temiz kan taşırlar ve kan atar damarlara büyük bir güçle pompalanır. Akciğer atar damarı kirli kanı kısmen düşük bir basınçla akciğerlere yollar. Kalbin solundaki atar damarlarsa çok yüksek bir basınçla kanı vücuda pompalar. Bu basınç farkı kanı vücudun bütün organlarına ulaştırmak görevini yüklenmiş olmalarındandır. Böyle bir güç olmasaydı uç hücrelerimiz ve dolayısıyla kaslarımız oksijensiz ve besinsiz kalır, ayakta durmamız bile mümkün olmazdı. Aynı basınç akciğer atardamarında da olsaydı ve kan akciğerlere aynı basınçla gelseydi akciğerler parçalanırdı. Akciğerlerden gelen toplar damarlar dışındaki toplar damarlar kirli kan taşır. Akciğerlerden çıkan temiz kan 4 akciğer toplar damarıyla sol kulakçığa gelir. Oksijeni azalmış, karbondioksiti artmış kirli kan iki büyük toplar damar kanalıyla kalbin sağ kulakçığına döner. Toplar damarlarda fazla basınç olmadığı için bunların çeperleri incedir. Toplar damarlarda kanın yer çekimiyle aşağıya akmasını önleyen ve tek yönde açılan kapakçıklar vardır.
Kanın hücrelere ulaşması kılcal damarlarla olur. Kılcal damarlar vücudun en uç hücresine kadar ulaşan mikroskobik damarlardır. Hücrelere besin ve oksijen taşır ve aynı anda da hücrelerdeki artıkları alarak vücuttan atılma işlemini başlatır. Vücudumuzdaki iki tür kan dolaşımını daha iyi anlayabilmek için tek bir alyuvar olduğunu düşünelim ve onunla beraber bu iki tür dolaşımı görelim. Kalbin sağ karıncığındayız. Yolculuğumuz bir kalp atışıyla başlıyor. İlk durak yerimiz akciğer. Alyuvar akciğerlerdeki hava keseciklerinden hızla geçerken hücreden oksijen alır ve karbondioksitini vücuttan atılmak üzere hücreye bırakır. Oksijen dolu alyuvar kalbin sol kulakçığına geçerek dolaşımın ilk turu olan küçük kan dolaşımını tamamlar. Oksijen dolu hücre kalbin sol kulakçığından sol karıncığına geçer. Kalp bu sefer bu temiz kanı aortla vücuda pompalar. Alyuvarlar taşıdıkları oksijeni kılcal damarlara vererek vücuda oksijeni bırakır. Bu sırada alyuvar hücre içindeki karbondioksitin bir kısmını toplayarak kirlenir. Alyuvarlarda oksijen azaldıkça renginin kırmızılığı da azalır. Alyuvar kılcal damarlardan toplar damarlara geçerek sonuçta yeniden kalbin sağ kulakçığına döner ve büyük kan dolaşımını tamamlar. Kan dolaşımı sırasında bazı kan sıvısı dokuların aralıklarında kalır. Lenf ya da akkan denilen bu sıvılar kan damarlarına çok benzeyen akkan damarlarıyla toplanırlar. Bu damarların belli yerlerinde ve özellikle boyunda ve kasıklarda lenf düğümleri oluşur. Lenf düğümleri mikroplara karşı mücadele eden akyuvarları üretirler. Bunlar da sonuçta vücudun toplar damar sistemine katılarak dolaşıma girerler. Kanda al yuvarlar, ak yuvarlar ve kan pulcukları adı verilen üç tür kan hücresi vardır. Bu hücreler içinde bulundukları plazma denilen kan sıvısıyla beraber kanı oluştururlar. Bu deney tüpündeki ayrıştırılmış kanda kanı oluşturan elemanları gözle görebiliriz. Üstteki tabaka kan sıvısıdır. Alttaki tabaka al yuvarlardır. Yakından ve dikkatle bakınca aralarında ince bir tabaka daha görürüz. Bunlar da akyuvarlar ve kan pulcuklarının bir arada görünümüdür. Kanın yarısından biraz fazlası plazmadır. Plazmanın da 9'u sudur.
Kan sıvısı oksijen tutmadığı için alyuvarların temel görevi oksijen taşımaktır. Burada şekillerini görüyoruz. İçlerinde kana rengini veren ve oksijeni tutup gereğinde salıveren hemoglobin dediğimiz kimyasal bir birleşim vardır. Aynı şekilde dokulardaki karbondioksiti de dışarıya atılmak üzere akciğerlere taşıyan hemoglobindir. Kandaki bütün elemanlarda olduğu gibi alyuvarlarda da yaşam kemiklerin içindeki ilik bölümünde başlar. Alyuvar birçok değişimden geçen bir hücrenin son şeklidir. Bu hücre gelişmesi sırasında bazı parçalarını kaybeder, en sonunda da çekirdeğini atıp son şeklini alarak kana karışır. Kan hücrelerinin %50'si alyuvardır. Alyuvarlar çok dar olan kılcal damarların çeperlerine çarpa çarpa geçtiklerinden yaşamları ancak 4 ay kadardır. Çekirdekli hücrelere sahip olan akyuvarlar renksiz olup, kandaki her 650 alyuvara sadece bir tane akyuvar düşer. Değişik tipleri olmakla beraber ortak özellikleri mikroorganizmalarla mücadele etmektir. Mikropları yutarak ya da çıkarttıkları enzimlerle yok ederler. Kandaki üçüncü ve en küçük eleman olan kan pulcuklarına gelince, bunlar da kan kaybını önleyerek vücudu korurlar. Kan pulcukları da iliklerde oluşarak kana karışırlar. Bir yerimizi kanatmamak için dikkat ettiğimiz muhakkaktır. Ama yine de zaman zaman buna engel olamayız. Kan dokunun yırtıldığı yerden akmaya başlar. Normal hallerde trombositler kanda serbestçe dolaşırlar. Herhangi bir damarda kanama olunca bu hücreler kanın donması ve yaranın kapanması için bu bölgeye doluşurlar ve kısa zamanda orayı tıkarlar. Bir tüp içinde bir süre bekletilen bir kanın kısa zamanda pıhtılaştığı görülür. Tüpteki kan koyu renk ve katı bir hal alır. Bazı kaza ve hastalıklar sonucu kan verme yöntemiyle birçok can kurtarılmaktadır. Kana ihtiyacı olan bir hastaya bir başkasının kanının verilmesi çalışmaları 17. yüzyılın ortalarında hayvanlardan insanlara kan verilerek başlanmıştır. Ama bu gayretin çok feci sonuçlar da verdiği muhakkaktır. İnsandan insana kan vermek bile ancak bazı hallerde başarılı olduğu fark edilince 20. yüzyılın başında insanların kan gruplarının birbirinden farklı olduğu anlaşılmıştır. Kan vermenin başarılı olabilmesi için kanı veren kişiyle kan verilen kişinin kan grubunun aynı olması gerekir.
4 çeşit kan grubu vardır. A, B, AB ve 0. 0 grubu herkese verebilir ama sadece kendinden alır. AB herkesten alıp sadece kendine verebilir. Yanlış kan verilmesi halinde soldaki örnekte gördüğümüz gibi kanda pıhtılaşma olur ve ölüm kaçınılmazdır. Dolaşım sistemimizin en önde gelen düşmanları sigara, çevre kirliliği. Şekerli ve yağlı besinleri tercih etmek, günlük egzersizlerden uzaklaşarak kilo almak, kalp ve damar hastalıklarına davetiye çıkartmaktır. Damarların iç çeperleri plak adını verdiğimiz bir maddeyle zamanla kaplanabilir. Şu anki hali öyle dar ki ufak bir kan pıhtısı bile onu tıkamaya yeter. Bu pıhtı nereye tıkarsa sadece o bölgeyi değil, kalbin ondan sonraki bölümünü de kansız bırakır. Bu bir kalp krizidir. Kalbin oksijensiz kaldığı kısım ölümcül bir şekilde cansızlaşır. Kalp hastalıklarının tedavisi konusunda ciddi gelişmeler varsa da en doğrusu sağlıklı bir yaşamla kalbimizi ve damarlarımızı yormamak.